Efendim burası şehri İstanbul'un eski bir mahallesi. Ben Deniz Hakisari kulunuz Abdi. Bu mahallenin garibiyim. Kimseye ne faydam ne zararım dokunur. Sizin anlayacağınız her zaman her yerde sıklıkla rastlanan adamlardan biriyim. Bu mu? Kendini anlatsın.
Efendim bendeniz eşrafı beldeden agah. Karanfilzade agah derler bana. Oldukça agniyadan.
Yani para babası.
Kâr-ı kısmi yerinde dünya ve ahireti mamur bir kişizadeyim. Bu mahallenin hem ayanı, hem azası, hem eşrafı, hem muhtarı ve hem de bendenizim efendim.
Ukala dümbeleği.
Bu mahalle bendenizden sorulur. Öyle ki bendeniz hükmümü verip mührümü basmadıkça
Şu ağaçlardaki kuşlar bile ötmezler.
istikametime, hüsnü ahlakıma, dinime, imanıma elhak diyecek yoktur. Abdi Efendi oğlum.
Buyur efendi baba.
Ne var ne yok. İnşallah mahallede asayiş berkemal.
He?
Asayiş berkemal mi derim?
Ay yaş Kemal'i görmedim ya, meyhanededir o.
Öf, ne cahil bir adamsın. Aklın hiç erik değil.
Erik değil efendim, şeftalidir.
Ne laf anlamaz adamsın canım. Sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Merkebi yaladım, sıpayı kokladım biraz.
Hayır efendim. Yani ilmü irfan görmediniz mi derim.
Ha, İrfan'ı görmedim ya, babası da buradaydı demin.
Hadi ilmü irfan görmedin. Ya babanın metrukayı ne oldu?
Babamın nesi?
Canım babandan sana serveti saman kalmadı mı?
Kaldı kaldı da onu da boza şeye yedirdim.
Koca bir hamam kalmıştı. Yedin mi hamamı?
Hepsini yiyemedim, göbek taşı mideme oturdu.
Gidin ha bekar! Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Senin adam olacağın yok zaten. Hem sen bana hesap ver bakalım. Sana şu kiralık hanenin anahtarını vereli nice oldu. Hala münasip bir kiracı zuhur etmedi mi?
Etti etti de vermedim.
Niye? Gözün mü ısırmadı?
Bir tanesi mektebi mülkiyedendi.
İstemem. Okumuştur onlar.
Bir tanesi tıbbiyedendi.
İstemem. Ne okur onlar, ne üfler canım.
Biri hanendeydi.
Hafazan Allah.
Bir diğeri sazendeydi.
Estağfirullah. Abdi Efendi oğlum gözünü dört aç. Bu haneye öyle erbabı haram giremez. Bana istikamet ehli, taat ve ibadetleri kusursuz, ehli iman ve iffet kiracılar gerek.
Böylesini bulabiliyorsan bul, bulamıyorsan da dur. Hadi göreyim seni, gözünü dört aç. Ben de gideyim şu camide bir öğlen namazımı kılayım.
Abdi! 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 İlahi Abdi. Ayol tanımadın mı beni?
Nigar! Kanlı Nigar! Ya Nigar abla, sen süslü, saltanatlı, nazik eda bir nazenensin. Ne işin var senin buralarda?
Ah sorma Abdi başımıza gelenleri. Biliyorsun geçen akşamki yangında Aksaray'ın yarısı yandı bitti kül oldu. Benim konak yavrusu da iğneden ipliğe gitti. Kızlarımla bacımla biz de böyle tir teber şahmerdan sokağa fırladık. Fırladık fırladık ama kime nereye gidersin? Zanaatımız neşve bizim malum. Haşa min huzur mısır eşeği gibi damgalıyız.
Maşallahınız var. Kızlarla bacı neredeler?
Ay onları arabadan sakın dışarı çıkmayın beni bekleyin dedim. Nereye gitsek tanımayan yok. Zaptiyesi, mülkiyesi, kuşaklısı, çarıklısı hepsi peşimde, hepsi de bana düşman.
Dur ağlama.
Ay kimi alacağını ister, kiminin kuyruk acısı var, öcünü almak ister. Ay kimi hükümattandır, rüşvet almak ister. Ay kimi de...
<coughs>
Yani senin anlayacağın böyle ortalıkta dolaşmak olmaz. Bir ev bulup gözden nihan olalım, işimize bakalım dedik.
İyi de Nigar abla, sana ev bulmak zor.
Aa niye? Geçen mahallede şurada kiralık bir konak var diyordu.
Bu konaktan bahsediyorsun. Bu konak bu mahallenin en sofusu. Karanfilzadelerden Agah Efendi'nin.
Ayol herifin namusunu tutacak değiliz ya, evini tutacağız. Hem ben artık o işleri bıraktım. Hacca gittim. Bütün günahlarım affoldu. 7 evliya gezdim. 7 hamamda 7 kurna su dökündüm. 7 takla attım. Ayol ot bile çalmıyorum artık.
Oo.
Hepimiz seccadeye kapandık. Her akşam hatim, her cuma mevlüt.
Ya sen ne mübarek bir kadın olmuşsun Nigar abla. İyi de seni ya tanıyan biri çıkarsa?
Ay çıkmaz çıkmaz. Mal sahibine beni falancı beyin kızı Peşmekan Hanım diye tanıtırsın. Girer uslu uslu otururuz.
Tamam Nigar abla, siz kimseye görünmeden şu arka bahçeden hemen geçin içeri. Al şu anahtarı da. Tamam.
Allah!
Ben önce bir mal sahibine haber vereyim, tanıştırayım sizi.
Allah! Oldu bu iş. Sen hiç merak etme Abdicim. Seni zorda bırakacak hiçbir şey yapmayız. Kızlar, bacı, kimseye gözükmeden arka kapıdan geçin içeri. Geçin ayol eve. Oldu da bitti maşallah. Selamet inşallah.
Efendi baba, efendi baba. Konağa tam da size layık kiracılarınız geldi sonunda. Aman Nigar abla utandırma beni. Maşallah maşallah. Yeni kiracınız zuhur ettiler.
Destur, destur. Aman efendim, aman aman. Hoş medi, safa medi. Takdim etsene evlat.
Efendim kiracınız Şam Kadısı Hafidesi, Ahfeş Bey Refikası Mehfeş Hanım.
Müşerref oldum efendim.
Ah o şeref bendenize ait efendi.
Hayda, bu da büyük valideniz mi? Ay, niye zenci bu?
Ay zenci değil efendim. Hacca gide gele gide gele gide gele gide gele gide gele gide gele güneşten yanmış. Arabistan bu.
Ha tabii tabii. Aa, büyük hanım nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hakipaye devletinize yüz sürerim efendim.
Ha? İyi miymiş?
Ay efendim, izninizle validem içeri geçsin. Malum yaşı var, ayaklarına kara sular indi.
Beyaz sular inecek değildi ya.
Ya, tabii efendim. Buyurun buyurun. Rahatsız olmayın. Geçin içeri efendim. Buyurun. Efendim, beyefendi hazretleri nasıllar? İyiler mi?
Ah kocacığım.
Demek beyefendi hazretleri sizlere ömür. Hay Allah.
Ah efendim, siz görmemişsiniz benim rahmetlimi. Ne beyefendiydi o. İki yatakta yatardı. Allah seni inandırsın Agi Efendi. İki kolunu iki aslan bükemezdi. Bir yatakta yatamazdı da iki yatakta yatardı. Bir koltukta oturamazdı da iki koltukta otururdu.
Ölünce bir tabuta sığmamışlar, iki tabutla götürmüşler adamcağızı.
Ah kocacığım.
Vah vah vah, aman efendim kusuruma bakmayın. Elem ve kederinizi değiştim.
Ay zarar yok efendim. Sağlık olsun. Yalnız efendim, evde kümes var mı acaba?
Niçin hayrola?
Ay kümes varsa tavuk vardır. Tavuk varsa horoz da vardır. Ay biz horozdan kaçarız da.
Şükür Allah'ım, gönlüme göre kiracılar buldum. Siz hiç merak etmeyin hemşire. Sizin namusunuz bizim namusumuz. Mahallemizde üstünüze erkek sinek bile uçurtmayız. Evelallah sonra bizler buradayız. Buyurun efendim, rahatsız olmayın. Geçin rahat rahat oturun evinizde. Abdi Efendi oğlum, aferin aferin sana. Kedi olalı bir fare tuttun. Ben de gideyim şu camide bir abdest tazeleyeyim.
Oo merhaba Cem Baba.
Hoş köpek! Sen kimsin de bana merhaba diyesin?
Hoppala selam verdik be.
Selamın yere batar.
Yapma dayı.
Hoş!
Etme gözüm.
Gözün çıkar.
Yapma ciğerim.
Ciğerini köpekler yer.
Ağzını topla ayı.
Niye kızarsın kardeş? Oturmuş şurada sohbet ederek.
Böylesini ilk defa görüyorum ya. Deminden beri bana kafa tutan sen değil misin?
Ben kafa tutmuyorum. Ben hatun bir kişiyi ararım. Ben Kanlı Nigar'ı ararım.
Allah! Dakika bir gol bir. Ne yapacaksın bakalım sen Kanlı Nigar'ı?
Kanlı Nigar beni dolandırıp dur. İsvanlarımı, şirazelerimi alıp dur. Paramı vermeyip dur. Bitmiş hemen. Ölmüş hemen. Hala harap olmuş hemen.
Burada öyle bir hatun yok.
Bilirim vardır, buraya gelip dur.
Yok yok gelmeyiptir.
Gelip dur, gelip dur. Sen yaşlı bir püsere benzersen. O buraya gelip dur, sen bana haber edesen ben sana para veririm.
Ama para peşin.
Aha, alü. Kanlı Nigar geli, sen bana haber edesen.
Tamam ben sana haber ederim. Aha şu arkada bir kahve var. Orada bir oda var. Bu gece orada konakla, benden de haber bekle. Hadi. Vay Nigar vay. Takıntıların daha bismillah demeden başladı bile. Yerini bir söylesen var ya mahalleli taşa tutar seni. Söylemeyeyim istersen. Her biri için bir mecidiyemi hazırlarsın. Allah gelsin paralar.
Oy!
Oo merhaba Lazoğlu.
Merhaba dedin ama kim olduğumu bildin mi? Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Emicemi tanıyor musun? Halamı tanıyor musun? Teyzemin uşağını tanıyor musun? Sen beni biliyor musun? E beni bilmişsin niye bana merhaba değilsin?
Yo.
İnsan tanıdığına merhaba der. Tanımadığına merhaba demez. Sen ne gerizekalı ahmak herifsin.
Ya ben sana aslında...
Lafı uzatmayalım. Bir sen söylersin, bir ben söylerim. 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 Ha şimdi sıra sende, dur söyle bakayım. Ha şimdi sıra bende.
Ya ben...
Laf bırakmayasın ki derdimi meramımı anlatayım sana ya.
Anlatama kısa kes.
Lafı uzatmayalım. Ben sandalcılık ediyorum. Karşıdan köprüye, köprüden karşıya adam taşırken bir karıya çarptık. Karı indi vermedi, bindi vermedi. İndi vermedi, bindi vermedi. İndi vermedi, bindi vermedi. İndi vermedi, bindi vermedi. İndi vermedi.
Kimmiş bu karı?
Kanlı Nigar değilim. Ula belalı bir karıymış.
Hayda iki etti. Tamam Lazoğlu. O karı buraya gelince ben sana haber ederim.
E sen mi değilsin?
Esah diyorum. Şu karşıda bir kahve var.
Ha orada mı?
Heh, o kahveye git.
Ha orası mı?
Orası.
Tamam.
Ben sana haber ederim. Hadi.
Tamam bak gidiyorum. Sakın beni unutma.
Unut asla hadi.
Değilsin.
Diyorum hadi. Hadi.
Nigar abla. Nigar abla. Nigar abla.
Abdi?
Ne oldu Nigar abla? Ağlıyor musun sen?
Niye şaşırdın Abdi? Kanlı nigarlar dağlar.
Ya Nigar abla, sen ki dünyanın anasını ağlatırsın hep.
Ah Abdi. Bu konağa girince kendimi çok kötü hissettim. Bu konakta çok kötü anılarım var benim. 6 yaşında köyümden, tarlamdan ayrılıp bu konağa gelmiştim. Biraz büyüdüğümde evin küçük beyi, senin o çok namuslu sandığın Agah Efendi ne kötülükler etti bu evde bana. Bir hafta dayak yedim ve sokağa atıldım. İstikbalimi mahveden adamdır o benim. Ondan intikam almak için döndüm ben buralara. Sen onu bana sor. Kırmadığı ceviz kalmamıştır onun. Yalan, dolan, hile, rüşvet, yetim hakkı, fukara ahı, yetim ahı. Hepsi ondadır. Herkesten intikamımı alacağım. Bana yardım eder misin?
Nigar abla ne diyorsun sen? Vay hergele vay. Tamam Nigar abla. Ben bundan sonra senden yanayım.
Sen bu gece beni soranlara hiç çekinme, hepsini bana yolla. Gerisini bana bırak.
İyi de Nigar abla, ya bir sana zarar verirlerse, ya evini basarlarsa?
Sen hiç merak etme, ben hepsini düşündüm. Gör bak neler olacak.
Tamam Nigar abla, hadi sen gir içeri. Gir.
Ey ulan! Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran. Var mı lan bu mahallede bana yan bakan?
Hoppala, bu nereden çıktı şimdi ya?
Şşş! Oğlum, ben geldim, görmedin mi?
Gördüm aslanım, gördüm.
Niye gördün lan? Ben adamın gözünü oyarım.
Yaparsın aslanım, yaparsın.
Yaparım yapmam sana ne ulan? Ben adamın Şişhane yokuşundan girer, Boğaz Köprüsü'nden çıkarım. İyi bak, bana adınla sanınla Büyükçekmeceli Deli Bekir derler. Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, ninemi şişleyen gene ben.
Maşallah öyle evlat.
İyi bak, bu yerden ayrıldım, bu kartal kanadı. Yaklaş.
Görenler duyanlar olmuş. Kanlı Nigar denen hatun buralarda gözükmüş. Nerede bulurum ben bu hatunu?
Sorma, şu konağı kiraya verdik onları.
Ne? Astım gitti, kestim gitti, biçtim gitti. Hangi konak ulan?
Şu konak aslanım, gir mahallenin namusunu temizle.
Namusunu da temizlerim, iflahını da keserim. Görsünler bakalım analar ne evlatlar doğuruyor. Nigar! Aç ulan kapıyı!
Oo, aslanım sen misin?
Benim tabii. Kız, senin böyle namuslu mahallede ne işin var? Çabuk pılınızı pırtınızı toplayın, defolun gidin bu mahalleden. Yoksa pırasa gibi doğrarım hepinizi alimallah.
Ay korktum vallahi.
Korkacaksın tabii. Çabuk ol.
Tamam tamam. Kızlar, bacı toparlanın. Gidiyoruz. Yalnız gitmeden benim aslan kabadayıma güzel bir şerbet hazırlayın. Getirin hemen. Ay bunu içmeden hayatta bırakmam seni. Oh. <coughs> Oh beğendin mi aslanım?
Ne içirdin kız bana?
<coughs> Oh oldun sen.
Niye iki görüyorum ben seni?
Bak bak şu kız nasıl?
Ah, ah. Oo, kaymak.
O da seni gözüne kestirdi. Hadi al götür onu.
Nereye?
Onun evi var. Yalnız bekle dur. Gitmeden şunu giy hemen.
Ne kız bu?
Giy giy. Kimse tanımasın seni. Rezil olursun valla.
Bu ne kız? Kadın mı olacağım ben?
Ay erkek olursan yanına kız katamam ki. Giy çabuk. Sen bunu giy, ben kızı gönderiyorum hemen. Ay hadi çabuk. Giy çabuk hadi. Kimse tanımasın seni. Rezil olursun valla. Hadi giy çabuk, kızı yolluyorum hemen arkadan.
Çabuk yolla.
Hadi hadi. Ay. Abdi başka kim sormuştu beni? Çağır gelsin.
Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Tamam Nigar abla. Acem baba, Acem baba! Koş koş! Kanlı Nigar'ın evini buldum.
Nigar Hanım, Nigar Hanım, benim paralarımı almaya gelmişim.
Aman iki gözüm. Gece vakti bu cariyenize para ne gezer? Sabah olsun sarraflar açsın. İstediğiniz para olsun. Altın mecidiye mi gümüş lira mı sen be?
Olmaz olmaz, ben paramı şimdi isterim.
Canım yarın vereceğiz dedik ya. Bu gecelik idare ediver. Hem ben bu gece sana kızlardan birini veririm. Elim sende oynarsınız.
Olmaz, ben eve girmem, tövbe etmişim. Kızı ver, eve götüreyim.
Tamam. Kız kimseye gözükmeden arka kapıdan çık. Köşede bekle abini. Bekle. Al sen de giy şunu.
Ne, ben karı mı olacağım?
Al al giy çabuk hemen. Kız gitti seni bekliyor hadi.
Erkek olursan yanına kız katamam ki. Zaptiyeler ikinizi de alır götürür vallahi. Giy çabuk. Hah, şunu da geçir. Hadi hadi çabuk. Ört şunu ört.
Aha benim karı burada bekliyor.
Aha geliyor benim hatun. Gel yavrum.
Güler misin ağlar mısın? Ah be Nigar abla, ne alem kadınsın vallahi. Agah beyefendi için planın ne bakalım?
Onu en sona saklıyorum. Benim namusum iki paralık edip, istikbalimle oynayıp daha sonra da namusu geçirmek neymiş görsün o bakalım.
Tamam Nigar abla, hadi gir sen içeri. Şu dünyanın haline bakın be. Sen 13 yaşındaki masumu sokağa at, sonra o kızcağız çıkıp kanlı Nigar olup aynı eve gelsin. Bakalım bunu duyunca Agah Efendi ne yapacak? Ben hanemde aşifte istemem diye mahalleliyi ayağa kaldırır kesin. Gidi haramı uçkur çözmez gidi. Mahalleli duyarsa taşa tutar vallahi. Şu koskoca dünyaya bir tane kanlı Nigar çok mu geliyor be? Lazoğlu, Lazoğlu koş koş.
Ne dedin, ne dedin? Kanlı Nigar mi dedin?
Evet, evi burası. Dayan kapısına hadi.
Ha burası mı? Ha burası.
Orası. Orası.
Nigar Hanım, Nigar Hanım.
Aa! İyi saatte olsunlar. Ne var ayol? Bir kusur mu ettik?
Ben anlamam Nigar Hanım. Ver benim paramı. Yoksa anlat buna meramını.
Aa, senin paranı yiyen kim ayol? Şimdi üstümde yok. Yarın gel.
Ben anlamam diyorum Nigar Hanım.
Ay senet vereyim.
Ben anlamam diyorum.
Kızları getireyim.
Ben anlamam diyorum Nigar Hanım.
Kızlar koşuverin ayol, geliverin. Aa, ama şöyle bol köpüklü bir kahve yapın hemen. Gel içeride konuşalım gel.
Oy.
Kızlar alın cebinde ne varsa soyun soğanı çevirin. Çıkarın üstüne ne varsa. Atın sonra arka kapıdan dışarı. Kafasına pat güm.
Oy.
Çenesine pat güm.
Oy. Yandım anam.
Allah! Ortalık iyice kızıştı. Bayılırım böyle cümbüşlere. Şu mahallenin tadı tuzu yoktu be. Kahveden camiye, camiden kahveye pinekleyip duruyordu millet. Nasıl da şenlendi ortalık. Acem tuzsuzu görünce, tuzsuz acemi görünce kim bilir nasıl karıştı ortalık. Mahalleli yakındır, ayağa kalkar.
Bre nabekar, beğendin mi yaptığın işi?
Aman efendim, ne ettim ki?
Hanemin kutsiyetini ihlal ettin. Evimi benam aluftelere verip beni mahalleye rüsva ettin. Ölürüm öyle bir alufteyi bu evin içinde oturtmam. Mahalle çalkalanıyor. Allah'ım benim başıma ne işler geliyor. Abdi Efendi oğlum, evi tutan kanlı nigarmış.
Sormayın efendim, bir hatadır ettik. Gider kadıya başvurur, ilham tarihi alırız.
Olmaz, olmaz. Kadı duyarsa müftü duyar. Müftü duyarsa meşihat duyar. Meşihat duyarsa saray duyar. İtibarım iki paralık olur.
O zaman girelim, yaka paça atalım dışarı.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Ben nasıl girebilirim bu evin içine? Mahalleli duyarsa rezil olurum. Taşa tutarlar beni, baskına uğrarım. 100 sopa yerim.
Yok yok bey baba, hiçbir şey olmaz, ben buradayım.
Aman evlat, aman o zaman gözünü dört aç.
Tamam.
Nigar Hanım. Nigar Hanım.
Aa, sus Agah Efendi, gel içeri gel.
Sus kız, sus.
Kızlar örtün başınızı, erkek geldi.
Bakalım Agah Efendi bu işin içinden nasıl kurtulacak? İmam Efendi'yi çağırayım da gelsin. Mahalleliyi ayağa kaldırmanın tam sırası. İmam Efendi, İmam Efendi! Bu kadın eve erkek aldı.
Şeriat namına açın kapıyı. Aç, aç, aç.
Aç, aç, aç!
Erkeğe 100 sopa, hatuna rejim.
Vur, vur, vur!
Vur, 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 vur.
İmam Efendi ne oluyor ayol?
Aç kapıyı melune. Eve erkek almışsın.
Aa, o benim kocam.
Doğru mu Agah Efendi?
Şahit olun ey cemaat. Bu hatunu nikahla aldım. Helalimdir.
Şeriat yerini buldu. Dağılın o zaman. Allah Allah, böyle şey olur mu?
Bu da oldu gayrısı lafzı kelam, cümleye selam. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.